Bundan 2-3 sene önce bir şeye şahit oldum ben. Sosyal medyada denk geldim. <clears throat> Böyle geziyorum. Haberde aynen şu yazıyordu. Alain Delon ötenazi istiyor. Ben gerisini okumadım. Daha sonra okudum. Ben direkt yorumlara girdim. Direkt. Ya merak ettim çünkü. Yurdum insanı ne düşünüyor acaba bu konuda diye. Abi yorumları bir okusanız, denk gelirseniz okuyun. Bilmiyorum, belki zor denk gelirsiniz ama abi ne yorumlar ya? Ne yorumlar yani, işte bizim dinimizde böyle bir şey yok. İnsanları işte intihara teşvik ediyor böyle şeyler. Ya abicim, adamın ne dediğini sen anladığına emin misin? Ya emin misin? Adam aynen şunu söylüyor. 83 yaşındayım diyor. Yaşayacağımı yaşadım. Hayatta pek çok şey yapma şansım oldu. Yani fena bir hayatta yaşamadım. Şu an sağlığım yerinde. Ama çok vaktimin kalmadığını biliyorum. Belki bir yıl sonra, belki 5 yıl sonra. Yani hasta olup, eziyet çekip, beni bakan insanların da eziyet çekmesini istemiyorum. Yani ben artık yaşayacağımı yaşadım diyor. Bu sebepten dolayı ötenazi istiyor. Çok haklı. Ya en doğal hakkı yani. Yani o yorum yapan arkadaşlara ben inanamıyorum bu kadar dar açıdan bakmalarına. Ya abicim ben artık daha ne kadar yaşayayım diyor yani. Her şeyi yaptım diyor. Belki de o da çok anlam bulamadı hayatında. Mehmet Pişkin gibi mesela. Ya olamaz mı? Hayat herkese göre anlamlı değil. Ben de çok anlamlı bulmuyorum hayatı.